Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda monopol soru çözümlerine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Temel konularla ilgili arkadaşlar soruları çözdük. Biraz daha sayısallığı hakim olduğu alanlara doğru geçiş yapacağız. İşte monopolde biliyorsunuz endeksler var. Endekslerin arkadaşlar yorumlamasını yapacağız. Mesela lerner endeksi arkadaşlar ve denge, monopol gücü ölçümü bu videonun belki de en göze çarpan sorularını arkadaşlar oluşturacak. Dolayısıyla sizin için de bir temel olmuş olacak, bir konu tekrarı olmuş olacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk soruda diyor ki arkadaşlar, kasabada bulunan tek doktorun hastalarına tek tek ayrı olarak fiyat uygulaması aşağıdakilerden hangisine örnektir diyor. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar monopol tek satıcı karşısına çok sayıda alıcıyı ifade ediyordu. Yakın ikamesi olmayan bir mal arkadaşlar üretiyordu. Bu onu zorunlu bir mal ürettiğini gösteriyordu. Giriş çıkışlar arkadaşlar yasaktı, engelliydi ki monopolün arkadaşlar çeşitleri burada ortaya çıkıyordu. Ama belki de monopolün en güzel özelliklerini arkadaşlar vurgulayan etmenlerden bir tanesi de monopolün fiyat farklılaştırması yapmasıydı. Fiyat farklılaştırması neden yapar monopol? Çünkü karını arttırmak için bu yola başvurur. 3 tane fiyat farklılaştırması vardır. Birinci dereceden, ikinci dereceden, üçüncü dereceden. Birinci dereceden fiyat farklılaştırması tek tek her müşteriye farklı fiyatlar belirleyerek onlardan tüketici rantını kendi lehine çevirmeyi arkadaşlar planlıyordu. Bir nevi buradaki monopolün elde ettiği kar tüketici rantının tamamını arkadaşlar eşitti. Satın alınan mal miktarları arttıkça birim fiyatın düşmesi söz konusuysa bu da ikinci dereceden fiyat farklılaştırmasını ifade ediyordu. Atıyorum daha yüksek miktarlarda malın birim fiyatındaki farklılaşmaları ifade ediyordu. Ve üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması ise alıcılar ya da gruplar arası fiyat farklılaştırması olup işte alıcıları, grupları bölmesiydi piyasa yapısına göre, farklı fiyat esnekliklerine göre. İşte bay bayan olsun, ondan sonra genç yaşlı olsun, tam öğrenci olsun. Bu da üçüncü dereceden fiyat farklılaştırmasını bize ifade ediyordu. Şimdi soruya baktığımızda diyor ki arkadaşlar soruda kasabada bulunan tek doktorun. Yani aslında bu bize neyi ifade ediyor? Ben monopolüm diyor. Tek satıcı, tek hizmetini satan. Hastalarına tek tek ayrı olarak fiyat uygulaması. Yani atıyorum doktorun bir muayene ücreti var 300 TL.
Ama bu 300 TL herkes için geçerli değil. Fazla gelen, fiyatı fazla gelen insanlara daha düşük bir fiyat uyguluyor. Ama atıyorum 300 TL verecek olanlar da 300 TL'den yararlanıp, yani ödeyip parasını hizmetten yararlanabiliyorlar. Dolayısıyla burada bir kere soru göbeğinde, yani öbeğinde şunu göremiyoruz. Mesela yaşlıları daha farklı fiyat, gençlere daha farklı bir fiyat uygulaması yok. O zaman 3. dereceden fiyat farklılaşması olamaz. İşte 3 tane muayene alana dördüncüsü bedava şeklinde bir arkadaşlar ifade de yok. O zaman tek tek ayrı olarak fiyat uygulaması, tam fiyat uygulaması, tam birimler arası fiyat uygulaması ya da birinci dereceden fiyat uygulaması, fiyat farklılaşması olarak arkadaşlar geçer. Dolayısıyla bunu doğru cevabını B şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Şimdi aşağıdaki soruya baktığımız zaman fiyat farklılaşmasından devam ediyor. Hani arasındaki farkı görün diye aslında yazılmış bir soru. Soru diyor ki kasabadaki doktorun, yani tek bir doktorun tabii, yani monopolün müşterilerine genç ve yaşlı olarak fiyat belirlemesi aşağıdakilerden hangisine örnektir? Şimdi bakın, tek tek ayrı olarak fiyat uygulamasına birinci dereceden fiyat farklılaşması dedik. Ama burada bu soruda genç ve yaşlı olarak bölmüş. Yani genç, yaşlı, ondan sonra atıyorum işte bay bayan, mesela bir spor müsabakasında bayanlara daha ucuz bir fiyat uygulanması, erkeklere daha yüksek bir fiyat uygulanması gibi. Ya da işte bu örnekte gördüğünüz üzere doktorun arkadaşlar gençlere daha farklı fiyat, yaşlılara daha farklı fiyat belirlemesi. Bu tamamen bir fiyat farklılaşması ama kaçıncı dereceden bir fiyat farklılaşması? İşte böyle genç yaşlı diye bölmesine biz arkadaşlar alıcılar arası ve gruplar arası fiyat farklılaştırması diyoruz. Buna da arkadaşlar biz iktisatta, mikro iktisatta 3. dereceden fiyat farklılaşması ismini de veriyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı oluyor. Bu arada aslında fiyat farklılaşmaları çok kolay ancak fiyat farklılaşmasının eş anlamlı kelimeleri var. Atıyorum işte birinci derecede aynı zamanda birimler arası tam diyorlar. İşte ikinci derecede miktar diyorlar. Üçüncü dereceden fiyat farklılaşmasını alıcılar arası, gruplar arası diyorlar. Hani bunların diğer isimlerini öğrenmek gerekir. Bazen birinci, ikinci, üçüncü diye yazmayabilir şıklarda. Bu da öğrenci işte ben neye çalıştım acaba bu sorunun cevabı nedir şeklinde arkadaşlar bir ikileme düşürebilir. Bu yüzden fiyat farklılaşması monopolde diğer isimlerini anlamak, kavramak oldukça önemli.
Peki diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer soruda da diyor ki tüketici rantının tamamını üretici rantına aktaran en etkili fiyat farklılaştırması hangisidir diyor. Tüketici rantının tamamını üretici rantına aktaran. Yani bir nevi şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar, monopolde monopolün karının direkt olarak tüketici rantının tamamına eşit olması. En etkili, en fazla kar getiren fiyat uygulaması, fiyat farklılaştırması uygulaması hangisidir diye soruyor. Şimdi bunu da az önce videonun başında ifade ettik derecelerle ilgili. Mesela bir örnek vermek gerekirse eğer bunu bir şekilsel olarak ifade edelim. Mesela şöyle bir arkadaşlar talep eğrisi çizelim. Monopol firmasının sattığı malla ilgili bir talep eğrisi söz konusu olsun, D olsun. Mesela atıyorum işte 300 TL diyelim muayene ücretine doktorun. Şimdi doktor 300 TL'yi verecek olanlar var, veremeyecek olanlar var. Peki o da ne yapıyor? 300 değil de arkadaşlar her gelene ödeyebileceği en yüksek fiyat nedir diye soruyor. Bir tanesi diyor ki benim diyor ödeyebileceğim en yüksek rakam ya işte fiyat 290'dır. Diğeri diyor ki arkadaşlar 285'tir. Diğeri diyor ki 295'tir. Tabi bir sürü müşteri olduğu için ben beşer beşer yazdım bu farkı ama 297 TL ödeyecek de var. Atıyorum 286 TL ödeyecek de var. 284 TL ödeyecek de var. Dolayısıyla kuruşlara kadar ki yani 285,5 da bir rakam. Yine 290,2 de bir rakam. Dolayısıyla talep eğrisinin altında kalan şu alan arkadaşlar biliyorsunuz ki tüketici rantını arkadaşlar ifade etmekte. Dolayısıyla kuruşu kuruşuna aslında bir nevi bu rant, tüketici rantının tamamı direkt olarak arkadaşlar üretici rantına dönüşmekte. Hatta monopolün kar arkadaşlar yapısını oluşturmakta. İşte monopol zaten neden fiyat farklılaştırmasından kar elde eder? Fiyatını farklılaştırarak bu şey. Neden? Çünkü hani tek şirket monopol. Neden fiyatını değiştirsin ki? İşte kaçakları engelleyebilmek, onlara farklı fiyat uygulayabilmek için yaptığı bir yöntem. Dolayısıyla en etkili fiyat farklılaştırması derken soruda en fazla kar sağlayan fiyat farklılaştırması ifade edilmiştir. Bu da birinci dereceden fiyat farklılaştırmasını arkadaşlar oluşturur. Mesela yine dershane piyasasında çalıştığım için dershaneden örnek verelim. Hayatımız zaten dershanelerde geçiyor. Mesela örnek verecek olursak adam grubu doldurdu bir dershane. Diyor ki işte genel yetenek, genel kültür 3000 TL.
Sabit fiyatı. 3000 TL'den alıyor. Sonra baktı ki grup 30 kişilik ama grubun 20 kişisi dolmuş. 10 kişilik boşluk var. Ama sonuçta hocayı da para ödüyor. Ama boşuna 10 koltuk boş yer arkadaşlar geçmiş oluyor. Bu yüzden yeni gelenlere şöyle bir fiyat uygulaması yapıyor. İşte hocam başka dershaneye gitmemek, hani onları başka dershaneye yönlendirmemek, kaçırmamak için size diyor ki 2500 TL. Bir sonra gelene atıyorum işte 2000 TL. Tabii o grubu amaç doldurabilmek için her gelene farklı bir fiyat uygulaması yine örneği verilebilir. Bu uygulamada tam fiyat farklılaştırması, birinci dereceden fiyat farklılaştırması ya da alıcılar birimler arası fiyat farklılaştırması olarak geçer. Dolayısıyla bu da doğru cevabın A şıkkı olduğunu bize ifade ediyor. Tabii diğerlerine bakacak olursak en etkili fiyat farklılaştırması 1 dedik soruda. Mesela ikinci dereceden fiyat farklılaştırmasında bu kar daha düşük. Hatta ders anlatırken demiştim ki MR basamak şeklinde oluyor, merdiven şeklinde oluyor. Dolayısıyla kaçaklar oluyor. Çünkü her gelene farklı fiyat uygulamak söz konusu olmuyor ikinci dereceden fiyat farklılaşmasının doğası gereği. Dolayısıyla 2'de 3'te giderek bu rantın kâra dönüşmesi de azaldığını arkadaşlar ifade edebiliriz. Peki diğer soruya bakacak olursak diyor ki arkadaşlar güzel bir soru. Başına da yıldız atmak gerekir. Aşağıdakilerde hangisi Lerner endeksi ile ilgili yanlış bir ifadedir? Şimdi Lerner endeksi arkadaşlar monopolde özellikle monopolün gücünü ölçer. Monopolün gücü. Peki kısaca ifade edelim. Şimdi monopolde bildiğiniz üzere arkadaşlar fiyatlar marjinal maliyetlerden yüksektir. Yani üretici bir mal üretir, marjinal maliyeti temsil eder, o maliyet yapısı. Üzerine bir kar yapısı koyar. Çünkü monopol tektir ve fiyat ortaya çıkar. Mesela malın maliyeti 10 sa üzerine bir 10 TL'de kendisi koyar, atıyorum örneğin 20 TL olur malın fiyatı. Dolayısıyla bu monopol gücüdür ve monopol gücü bir monopolün bir malı satarken fiyatla marjinal maliyet arasındaki açıklık ne kadar büyüyecek? Ona bağlı olarak oluşan bir güçtür. Eğer P'den MC'yi çıkarttığımız zaman o aralık, o açıklık ne kadar büyüyorsa o zaman monopol o kadar piyasayı sömürüyor. Monopol o kadar güçlüdür diyebiliriz. Buna aynı zamanda arkadaşlar mikro iktisatta markup fiyatlama, monopol gücü ya da lerner endeksi ismiyle veriyorlar. Hatta şöyle tanım geçiyor, basit bir tanım. Monopolün fiyatları marjinal maliyetin üzerinde belirleme kapasitesi olarak da geçiyor tanım.
Peki monopolün gücü olan Lerner endeksi, ilk defa bunu Abba Lerner geliştirmiştir. Lerner endeksi arkadaşlar formülü nedir? P eksi MC bölü P olarak ifade edilir. Yani fiyatlar marjinal maliyetlerden ne kadar farklı ve onun o oranın PMC arasındaki farkın fiyatı oranı. Ve arkadaşlar aynı zamanda 1 bölü esneklik ile de aynı zamanda ölçülebilir. Talebin fiyat esnekliğinin tersine esneklik yerine yazdığınızda ki talebin fiyat esnekliği eksi çıktığı için mutlak değer içerisine alacaksınız. Bu işlemi yapınca da yine Lerner endeksinin değerine ulaşabilirsiniz. Peki Lerner endeksi kaçla kaç arasında değişiyor? 0 ile 1 arasında arkadaşlar değişiyor. Tabi şöyle ifadeler de atabiliriz. 0 ise monopol gücü hiç yok. Yani fiyatlar marjinal maliyete eşit. O zaman bu tam rekabet olduğunu bize ifade ediyor. Ancak monopol gücü Lerner endeksi 1 olarak ortaya çıktıysa, bulduysanız bu da arkadaşlar bize monopol, tam monopol olduğunu gösteriyor. Yani 1'e yakınlaştıkça monopol gücü artıyor. 0'a yaklaştıkça monopol gücü azalıyor arkadaşlar şeklinde tanımlayabiliriz. KPSS olsun, kurum sınavları olsun oldukça önemli bir sorudur bizim için. Bu yüzden ayrıntılı çalışmak gerekir ve soruların daha fazla çözmek gerekir ki bizde de zaten var sorular. Diğer sayfada da çözeceğiz. Peki yanlış ifadeyi bulalım bakalım. 0 ile 1 arasında değer alır. Doğru. 0 olursa tam rekabet, 1 olursa tam monopol. Esnekliğin tersi Lerner gücünü, yani monopolün gücünü verir. Aynı öyle. 1 bölü esneklik Lerner arkadaşlar görüyorsunuz. Bir değerini alırsa arkadaşlar tam rekabeti gösterir demiş. Hayır. 0 değerini alırsa tam rekabet. Çünkü tam rekabette fiyatlar marjinal maliyeti eşit. Sömürü yok. O zaman 1 olursa ne olacaktı? Tam monopol olacaktı. Monopol gücün arttığını gösteriyordu. Dolayısıyla yanlış olan ifademiz C şıkkı oluyor. Yine P eksi MC bölü P formülüyle bulunur demişler endeksine, doğru. Aynı zamanda markup, bindirme fiyatlama olarak da ifade edilir diyor. Yine D ve E şıkkının doğru olduğunu söylüyoruz. Ama C şıkkının arkadaşlar yanlış olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu ilk sayfamızın çözümü arkadaşlar bu şekildedir. Peki biraz sözellik vardı bu ilk sayfamızda. Şimdi biraz daha hareketlensin ortalık. Sayısallığı arkadaşlar koyalım. Sayısallıklardan bahsedelim biraz. Hani nasıl oluyor acaba bunların soruları? Aynı zamanda onu da bize aktarsın. Bir çözüm yöntemi öğrenelim. Evet, mesela ilk soru.
İlk soru tipine baktığımız zaman arkadaşlar sayfanın ilk sorusuna bir monopol firmasının talep fonksiyonu verilmiş. Güzel. P eşittir 10 eksi 2Q. Ha şunu da biliyorum. Monopolde her zaman ters taleple çalışacağım. Çünkü monopolde MR elde edeceğim marjinal hasılat ve o da miktar cinsinden olması lazım. Bunu biliyoruz önceki çözdüğüm soru tiplerinden. Peki toplam maliyet denklemi de TC'yi 2Q olarak vermiş. Bu firmanın monopol gücü kaçtır diye sormuş. Şimdi kural şu. Monopol gücü yani Lerner endeksini bulurken ilk yapmanız gereken arkadaşlar kural şu. Kural şu. Kesinlikle MRMC eşitliğinde denge miktarını bulmadan monopol gücünü bulamazsınız. Yani Lerner endeksindeki o değeri elde etmenin ilk yolu MRMC yaparak bir denge miktarını bulmanız gerekir. Yani siz monopolcüsünüz, onun gücünü hesaplarken dengedeki gücünü hesaplamış oluyorsunuz. Dolayısıyla ilk önce biz MRMC yapacağız. Bir miktarı elde edeceğiz. Ondan sonra monopol gücü olan, Lerner endeksi olan o formülü yazıp yerine değerlerini bulacağız. O zaman hemen ilk adımımızı yapalım. MRMC yapmadan demek ki bu iş olmuyor. Peki P eşittir 10 eksi 2Q olan monopolün talep fonksiyonu. Aynı zamanda firmanın talep fonksiyonu, piyasanın talep fonksiyonu. Peki MR'yi bulmak gerekirse biliyorsunuz monopolde ne vardı? Talep eğrisinin eğiminin iki katı bize MR'yi veriyordu. O zaman 10 eksi eğim burada ters talep fonksiyonunda eğim Q'nun önündeki katsayı o zaman iki katı olacak. Çünkü alfaya 2 alfa. O zaman buradan 4Q'yu elde ederiz. MR 10 eksi 4Q. Peki TC fonksiyona baktığımız zaman da türevini alırsak MC'yi buluruz. Peki TC'yi arkadaşlar bir kez türev aldığımız zaman MC'yi veriyorsa o da hemen türev aldığımızda üzerine 1 var. 1 çarpı 2'den arkadaşlar 2 etmekte. Onu da oraya hemen yazalım. Q'nun da üzerine 1 azaltıyorsunuz. Q 1 eksi 1 0 yapıyor. Yani kendisi yapıyor. 1 yapıyor. 1 çarpı 2'den 2 çıkıyor. Peki o zaman sonuç olarak da şunları birbirine eşitleyelim. 10 eksi 4Q MR idi. Peki 2 de arkadaşlar MC idi. Peki 4Q'yu bu tarafa 2'yi bu tarafa atarsak 8 eşittir 4Q olur. Peki buradan da arkadaşlar Q 2 çıkar. Evet. Yani kar maksimizasyonu firma dengedeyken bu monopol firması iki tane üretimle dengeye geliyor. Bunu anladık. Şimdi monopol gücünü uygulayalım. L eşittir P eksi MC bölü P.
Değil miydi formülümüz? Peki 2'yi hemen gördüğüm yere arkadaşlar yazıyorum. Çünkü P'nin değerini bulacağım. 2 için bulacağım. Kar maksimizasyon için bulacağım. 2 kere 2 4. 10'dan 4 çıkartırsak P'nin değerinin 6 olduğunu arkadaşlar bulabiliyoruz. Peki MC'nin değeri ne? MC'nin değerini de zaten hesaplamıştık. 2 arkadaşlar olduğunu bulmuştuk. Peki payda kısmında yine P var ki P'yi zaten 6 olarak bulmuştuk. Tekrardan yerine yazıyorum. Peki buradan da 4 bölü 6 çıkar. Buradan da 2 bölü 3 çıkar. Sadeleştirme yaparsak. Burada 33 ile genişletirsek 0.66 yapar. Dolayısıyla monopol gücü kaçtır diye arkadaşlar sorulduğunda bunun doğru cevabı 5 oluyor. Tabii soru şimdi size formülü yaptırmak üzerine tasarlanmış bir soru. Sorunun biraz açığı var, sıkıntısı var. Örnek vereyim. TC her zaman böyle düz doğrusal bir fonksiyon değildir. Kareli ya da küplü bir fonksiyondur. Kaldı ki sabiti de vardır. Ama matematiksel işlemlerde kolay olsun diye ve sadece bizim amacımız monopol gücünü nasıl hesaplandığını göstermek olduğu için ben böyle biraz daha basit bir örnek yazdım. Normalde burası kareli çıkar. Yani MC de yanında Q'lu bir değerdir. O miktar bir de Q'ya MC yazarsın, devam edersin. Yani MC sabit bir rakam değildir 2 gibi. 2Q'dur. Yine kar maksimizasyondaki miktarı o MC yerine yazarak bu işi arkadaşlar yine yapabilirsiniz. Tekel firmasının talep fonksiyonu, yani monopol firmasının talep fonksiyonu diğer bir soruda Q eşittir 10 eksi 2P ve bu firmanın sattığı ürünün fiyatı 4 TL'dir. Lerner endeksi kaçtır? Vallahi çok güzel bir soru. Yani ben bu soruyu alkışlarım. Peki hocam nasıl anladınız? Şimdi biz yöntemi biliyoruz. Çünkü defalarca sayısını bilemediğim kadar anlattığım için ben buradan ne gibi sorular geleceğini biliyorum. Tabii bunu görmek gerekiyor. Yani bir matematik sorusu çözermiş gibi. Şimdi burada da nereden geleceğini biliyorum. Hani soruları ben hazırlayayım hazırlamayayım fark etmiyor. Bana bir tane soru sorsanız ben onun gidişat yöntemini biliyorum. Zaten bellidir. Peki hocam nereden anladınız şimdi ne yapacağınızı? Şimdi bir kere Lerner endeksini sormuş. Ben Lerner endeksini hemen bak sondan başlıyorum. Ya P eksi MC bölü P diyorum. Şimdi sonra düşünüyorum, hızlı düşündüm. Ya diyorum bu tekelde düz verilmiş Q. Yukarıdaki gibi terse çevirmem gerekir. MR'yi bulurum hadi. Peki MRMC yapacağız ya denge bulabilmek için. Peki ya tamam hadi P'yi hallettik. Peki MC nerede? Yani bir TC verirler, türevini aldırırlar, MC o yok, o da yok. Demek ki soru bu formülle çözülmüyor.
Peki o zaman Lerner endeksinin bir tane daha formülü yok muydu? 1 bölü E diye. Talebin fiyat esnekliğinin tersi değil miydi? O zaman sen de talebin fiyat esnekliğindeki soru tipini görüyorsunuz bakın şurada. İSE'ye kadar şu siyah yazılı yerde. O zaman sen de düz esnekliği bulursun. Burada formülü de yerine koyarsın. Lerner 1 bölü esneklik ise oradan da Lerner endeksinin değerini elde edersin. O zaman hemen yapalım. Talebin fiyat esnekliği eşittir 1 bölü eğim çarpı delta Q bölü delta P. Bu eğimin tersidir. Şurayı ifade eder. Çarpı P bölü Q olarak arkadaşlar biliyoruz önceki sorulardan. Peki Q ile başlayan düz Walras fonksiyonlarında P'nin önündeki katsayının tersi eğim değil mi? Eğim yani kaç? Eğim eksi 1 bölü 2. Peki eğim yerine 1 bölü eksi 1 bölü 2 yazarsam demek ki şu kısmı halletmiş olurum. Peki çarpı fiyat kaçmış soruda? 4. Peki miktar? Aa hocam miktar yok. Olur mu? 4'ü hemen yerine yaz. 4 kere 2 8. 10'dan 8 çıkart 2. Peki bu işlemi hemen yapalım. Burayı ters çevirirsek zaten arkadaşlar eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı ters çevirdik. 4 bölü 2 yapar. Peki sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman da arkadaşlar buradan eksi 4 gelir. Demek ki talebin fiyat esnekliği eksi 4'müş. Peki Lerner 1 bölü mutlak değer içerisinde eksi 4 ise 1 bölü 4 olarak çıkar. O da 0.25 olarak arkadaşlar ifade olunur. Demek ki B şıkkını arkadaşlar 0.25 olarak ne yapabiliriz? Yazarız, ifade ederiz. Buradan da bunu ne yaparız? Çıkartırız. Dolayısıyla demek ki bu sorunun cevabını da esneklik üzerinden ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Peki devam ediyorum. Arkadaşlar videonun son iki sorusuna doğru yaklaşıyoruz. Peki diyor ki talep eğrisi dikleştikçe sosyal refah kaybı nasıl değişir? Yani bir monopol sorusu değil, bir piyasanın genel sorusu gibi düşünün aslında arkadaşlar bunu. Şimdi bunu şöyle anlatayım ben size. Bir sosyal refah kaybı nedir? Oradan hareket etmek gerekiyor. O zaman ben Q'yu ve P'yi çizerim. Peki talep eğrisini de arkadaşlar depar olarak çizeriz. Tamam mı? Peki MR'yi de arkadaşlar MR olarak gösteririz monopolde. MC'yi de yatay alalım. Marjinal maliyetlerin sabit olduğunu ifade etmek için. Pozitif de alabilirsiniz, fark etmez. Ben kolaylık sağlasın diye ve ders notlarını da böyle anlatmıştım zaten sizlere. Peki şimdi bakalım. Normalde fiyatların marjinal maliyeti eşit olduğu yer tam rekabet. Ve bakın miktar daha fazla, fiyat daha düşük. Burası tam rekabetin fiyatı.
Ama monopolde denge nasıl sağlanıyor? MR, MC eşit olduğu yerde sağlanıyor ve miktarın azaldığını ve fiyatın da arkadaşlar yükseldiğini monopolde söyleyebiliriz. Yani monopol tam rekabete göre bu kadar daha fazla tüketici rantını kapıyor. Kendisini alıyor. Eskiden tüketici rantı şu nokta tam ve tam iken, bak şöyle bir üçgenken, şimdi tüketici rantı arkadaşlar şu noktaya düşmüştür. Yani tam rekabet monopolleşirse. Peki hocam eskiden bu kadar bir alan vardı. Bu kadar bir alan düştü dediniz tüketici rantı. Burası da monopolcunun sömürüsünü oluşturuyor değil mi arkadaşlar? Peki şu alan ne oluyor? Böyle artılar koyayım da daha iyi olsun. Bu alanda arkadaşlar refah kaybını ifade ediyor. Yani eskiden tüketici tam rekabetteyken daha fazla mal tüketiyordu. Daha ucuza mal tüketiyordu. Monopolleşmeye başlayınca piyasa daha az malla daha yüksek fiyat ödemeye başladı. Bu refah kaybıdır. Peki şimdi sosyal refah kaybı olarak adlandırılan bu alan nasıl değişir? Ama ne zaman? Soruda diyor ki talep eğrisi dikleştikçe. Peki biz de talebi dikleştirelim. Talebi arkadaşlar şöyle dikleştirdiğimiz zaman o zaman MRMC dengesi de şöyle bir alana şu refah kaybı da eklenir mi? Peki biraz daha arkadaşlar dikleştirirsek yine bu alana şurası kadar bir alan eklenmez mi? Biraz daha arkadaşlar talep eğrisini dikleştirirsek yine arkadaşlar şöyle bir alan eklenmez mi? Eskiden bakın şöyle artılı gösterilen refah kaybı şimdi talebin dikleşmesiyle bir o kadar sanki daha fazla alanın eklendiğinden bahsederiz. Yani talep dikleşmesi aslında iki tane sonucu ortaya çıkartır. Bir, talep eğrisi dikleştikçe sosyal refah kaybı artar. Aynı zamanda ek yapalım, monopolün sömürüsü, monopol sömürüsü de ne olur arkadaşlar? Artar. Çünkü talebin dikleşmesi demek malın artık çok daha zorunlu bir mal haline, yakın ikamesinin olmadığı, çokça olmadığı malı bize gösterir. Dolayısıyla buradan da doğru cevabın sosyal refah kaybının arttığını, piyasadaki bozulmaların yükseldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olur. Ve arkadaşlar bu videonun son sorusunu çözelim. Diyor ki firmanın denge ve kar maksimizasyonu koşulu olan MRMC eşitliğini kim bulmuştur diye bir doktrin sorusu da yazalım istedik. Hep mikroda moda moda arkadaşlar ders anlatmayalım istedik. Arada da böyle bildiklerimizi de aktaralım istedik. Şimdi tam rekabet olsun, monopol olsun, monopol rekabet olsun çözeceğiz. Oligopol olsun. Bütün piyasalarda kar maksimizasyonu MRMC ile ölçülüyor. Marjinal hasılatı marjinal maliyeti eşitliğiyle ölçüyor. Buna biz firma dengesi diyoruz. Kar maksimizasyonu diyoruz. Yani optimal üretim seviyesi diyoruz. Bunu ilk defa arkadaşlar bulan şahıs, MRMC eşitliğini ilk defa bulan şahıs Cournot'tur.
Hatta kendisinin en eski oligopol modeli de vardır. Oligopol modelinde anlaşmasız oligopol modellerini ifade eden ilk teoride Cournot modeli de ona aittir. Dolayısıyla MR-MC eşitliğini de kendisinin yaptığını arkadaşlar dile getirebiliriz. Dolayısıyla buradaki bu videomuzda toplam 8 tane soru çözmüş olduk. Ve parlayan yıldızı aslında bu videonun arkadaşlar monopol gücüydü. Dolayısıyla bunlar üzerine çalışmanızı yoğunlaştırabilirsiniz. Beğendiğiniz için arkadaşlar herkese çok teşekkür ederim. Çalışmanızda başarılar dilerim.